Bugün burada yalnızca takvimin değil, insanlık vicdanının en özel günlerinden biri olan Anneler Günü vesilesiyle sizlerle bir arada olmanın mutluluğunu hep birlikte yaşıyoruz. Varoluşun en kudretli temsilcisi annelerimizin bugün günüdür. Doğursun veya doğurmasın, anneliğin sadece biyolojik bir tanımdan ibaret olmadığı şuuruyla gerek kendi evladını, gerekse bu ülkemizin çocuklarını kucaklayan, yüreği onlar için çarpan tüm kadınlarımızın da Anneler Günü'nü en içten dileklerimle kutlarken hepsine sağlıklı, huzurlu, mutlu ve bereketli bir ömür diliyorum.